Arkadaşlar merhaba. Ee, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle İngilizce'de günlük hayatta kullanılan kelimelerden bazılarını, birkaçını örnek olarak göstereceğim. Ee, bunlarda e, Türkçeleri var sol tarafta, ortada yazılışları ve sağ tarafta da okunuşları yazıyor zaten. Daha kolay olur diye sizin için. Ee, burada merhaba, hello. Ondan sonra günaydın, good morning. Tünaydın, good afternoon. Ee, iyi günler, ee, have a nice day. İyi akşamlar, good evening. İyi geceler, good night. Ee, bir şey değil. You are welcome. Ee, veya rica ederim demekse are welcome da rica ederim demek bu arada. Nasılsınız? Ee, how are you? Bunu herkes biliyor zaten. Çoğu insan biliyor. Thank you, I am fine. Ee, sağ olun, iyiyim. Zaten burada olanların çoğusunu herkes biliyor da. Hani e, yeni başladığım için ben de yani video çekmeye yeni başladığım için e, bunlarla ilgili bilgi veriyorum size. İlerideki videolarda daha güzel şeylerle karşılaştıracağım sizi inşallah. E, ondan sonra evet, yes, hayır, no, hanım, Missus, e, bey, Mister, lütfen, please, affedersiniz, excuse me, I am hungry, e, acıktım demek, susadım, I am thirsty, kayboldum, I am lost, e, okay, tamam demek, önemli bir şey olduğu zaman that's important diyebilirsiniz. Bu çok önemli mesela, that's very important diyebilirsiniz. İmdat, help, e, hoş geldiniz, welcome, teşekkür ederim, thank you. E, ondan sonra Allah'a ısmarladık diyebilirsiniz. Bye bye, goodbye, güle güle, yine görüşürüz, see you later. Ha, bunu çok kullanıyor zaten bunlar herkes. Acele et, hurry up. Arkadaşlar bu videoda bu kadar. E, fazla yormak istemedim. Şimdiden daha yeni başladığım için. Ee, ilerideki videolarda bu kelimelerle ilgili veya bundan sonra da birkaç tane daha örnek vereceğim size. Videolarda göstereceğim böyle günlük hayatta kullanılan e, kelimeler. Ondan sonra cümlelere başlayacağım. Hayatta kullanılan, günlük hayatta kullanılan cümlelere. Umarım size yardımcı olurum. Ee, siz de bana yardımcı olursunuz inşallah. Videolarımı izleyerek e, beni motive edebilirsiniz. Abone olmayı da unutmayın. Sevinirim. Ee, bu bana çok iyi bir motive edici şey olur. Ee, daha fazla çabalarım motive eder beni. Daha fazla videolar çekerim. İngilizceye zaten ben de daha yeni başladım. Yeni dediğim bir üç ay dört ay yakın oldu İngilizceye başlayalı. Ee, ben de daha yeniyim yani. Yeni öğreniyorum. Öğrendiklerimi de sizlerle paylaşmak istiyorum. Hem sizin öğrenmeniz için hem de e, kendi İngilizcemi daha da geliştirmek için. Umarım iyi olur. Ee, görüşürüz.